Gel.
Hayat ve Zeliha Hanım geldiler Berat Bey.
Tamam. Toplantı odasına al, geliyorum.
Tabii Berat Bey.
Zeliha Hanım oldun ha?
Buyurun.
Kolay gelsin kızım.
Teşekkürler.
Ee, ben Mahir Bey'i görmeye geldim.
Kim diyelim?
İsmail Bakırcı.
Bir saniye bekleyin lütfen. Mahir Bey'le görüşmek isteyen biri var. Peki tamam. Kimlik alabilir miyim?
He. Buyur.
Buyurun. İkinci katta.
He.
Aç ulan kapıyı şerefsiz! Ulan cehennemin köküne gitsen bulacağız seni! Aç ulan!
Lan oğlum içeride kimse yok. Bak konu komşu çıkacak, başımıza bela alacağız. Hadi gel gidelim.
Oğlum bu adam içeride değilse ben de adam değilim. Aç ulan! Kesin içeride lan bu.
Kimse yok oğlum, kimse yok. Hadi gidelim Bekir.
Ulan, lan oğlum bir, bir şey gel.
Lan Bekir koş! Gel lan buraya!
Kaçma ulan! Şerefsiz!
Aç lan kapıyı!
Kaçma ulan! Kaçma! Lan yürü!
Ne oldu abla?
Hiç. Öyle. Geçmişi düşünüyordum. Onca yıl Berat abinin ataması yapılsın da minicik bir evde mutlu yaşayalım diye hayal kurardık. O geldi aklıma.
Birbirinizi böyle severken niye böyle oldu ki abla?
Merhaba, geç kalmadım değil mi?
Hayır.
Berat Beyler teşrif etmediler mi henüz? Bakın şimdi bu bebek olayından sonra biraz fazla sinirlenmiş olabilirler. O yüzden her şeye hazırlıklı olalım, tamam mı? Sen nasılsın hayatçım? İyi misin?
İyiyim abi.
İyi, süper.
Ee, geldik, ne yapacağız şimdi Deniz?
Olacaklar belli. Şirketteki rollerinizi konuşacağız. Yetkilerinizin nereye kadar uzandığını belirleyeceğiz.
Ben burada olmaktan hiç mutlu değilim Deniz. Baksana Berat Bey şimdiden patronluğunu göstermek için özellikle bekletiyor.